Merhaba arkadaşlar, bugünkü videonun konusu Ahmet Türk. Yaptığı açıklamalar. Kendisinin soyadı Türk olabilir ama kendisi ne kadar devletine bağlı veya sadık videodan izleyince öğreneceğiz şimdi. Soyadının Türk olmasının sebebi babasının ve dedesinin devlete olan, millete olan sadakatinden gelme aslında. Ama kendisi kendi devletine ve milletine ne kadar sadık, bir video izleyelim sonra karar verelim.
Süreç başlatılacaksa elbette ki Kürtlerin bir halk olarak hak ve hukukunun olduğunu, bir dilinin, bir kültürünün, bir kimliğinin olduğunun doğru bir şekilde ifade edilmesi ve bunun kabullenmesi gerekir.
Doğru bir şekilde.
Bunun
Kimlerin Kürtler hakkında bunun doğru bir şekilde kabullenmesi gerektiğini anlatmaya çalışıyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nde herkesin kimliği bir değil mi? Herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil mi? Burada Cumhuriyet kurulduğunda, senin deden Cumhuriyet kurulduğunda, Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk askerleri dediğimiz o değil mi? Siz neden kendinizi ötekileştiriyorsunuz her seferinde? Neden kendinizi dışlıyorsunuz? Neden kendinizi üvey evlat rolüne sokuyorsunuz? Bu neyin draması? Yani sizin de dedeniz Kurtuluş Savaşı'nda vardı, bizim de dedemiz vardı. Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk milleti vatandaşı oldu. Yani bunun dönüp de ya biz Kürdüz, biz kabul etmiyoruz, bizim haklarımız, hukuklarımız, güvencemiz olmalı gibi açıklamalar yapmanın sadece vatanın bütünlüğüne zarar vermesinden başka bir şey değil. Bugün sen ayrıcalık isteyeceksin, yarın başkası ayrıcalık isteyecek, öbür gün başkası ayrıcalık isteyecek. E bu ülke nasıl kuruldu? Sizler ayrıcalık isteyip bölünmek için mi? Kendi bağımsızlığınızı mı ilan etmek istiyorsunuz? Amacınız ne? Ha burada çıkıp e, bizi güvenceye alın diyorsunuz. E abi siz zaten Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na bağlı olarak güvencedesiniz. Sizler de bizler de etnik kökenin kim olursa olsun. Ha burada bu korkunun sebebi ne?
güvence altına alınması gerekir. Yani soruna öyle bakmak lazım. Yani tabii ki şimdi e, diyeceksiniz işte efendim silah var. Silah başkasının elinde.
Silah var, silah başkasının elinde. Silah başkasının elindeyse siz niye bu konu hakkında yorum yapıyorsunuz? Silahı elinde olan kişi çıksın açıklama yapsın. O silahı elinde olan kişi teröristtir bizim gözümüzde. Devletin karşısında silahla duran bir insan teröristtir. Teröristi destekliyorsanız zaten sizi neden içeriden çıkardılar onu bilmiyorum. Sağlık sebebinden dolayı çıktınız, siyaseti bırakmanız gerekiyordu. Siz on yıl hapis yemediniz mi? Zaten adalet ne kadar doğru işliyor ben onun e, yorumunu yapamam. Ama sizin dışarıda olmanızı tabii ki eleştiririm. He, sağlık problemlerinden dolayı dışarıdaysanız emekli olun, gidin evinizde yatın. Demek ki bu işi yapamıyorsunuz. Ya çünkü yaptığınız yorumlar çelişki.
Ama toplumu, halkı tatmin edecek bir formül olursa elbette ki bu silahlar da gündemden kalkacak.
Nereden biliyorsunuz? Silahın sahipleri sizler misiniz? Bugün istediğinizi versek yarın tekrar silahlanmayacağınız nereden belli? Burada siz bir devleti silahla mı tehdit etmeye çalışıyorsunuz? Siz bizim dediğimizi yaparsanız biz silahları kaldıracağız mı demeye çalışıyorsunuz? Siz o silahları tutanları destekleyenlerden misiniz? Sizin çocuğunuz askere gitmiyor mu? Bizim çocuğumuz askere gitmiyor mu? Bizim çocuğumuza, askerimize Kurşun sıkanı mı destekliyorsunuz? Ya da onların elçisi ya da onların sözcülüğünü mü yapıyorsunuz? Bakın bu gerçekten soyadınıza yakışır bir durum değil. Bunun üstüne basa basa dile getiriyorum. Bu bizim gözümüzde vatan hainliği. Sizin gözünüzde nedir? Artık onun açıklamasını sizler yapın.
Bundan eminim yani.
Yani.
Bunun için Cumhurbaşkanı geçen günlerde bir ifade kullandı. Özellikle Kobani olayları için bir öz eleştiri beklediğini söyledi. Şimdi o davanın sanıklar arasında, hatta ceza alan sanıklar arasında siz de varsınız.
Yani neden dışarıdasınız?
Ee, evet. Selahattin Demirtaş da var. O H D P'nin bütününü içeren bir davaya dönüştü. Fakat Cumhurbaşkanı dedi ki biz hani bir eleştiriye ihtiyaç var. Sanki bu böyle bir bir tartışma zemininin başlangıcıymış gibi, bir adımmış gibi ifade etti. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya tabii ki yani şimdi Kobani davası sadece değil. Bugün binlerce Kürt siyasetçi cezaevinde fikirlerini
Birincisi binlerce sadece Kürt siyasetçi değil, suç işleyen herkes cezaevinde. Suçu sabitlenirse hüküm yer, cezasını çeker. Düşünce adı altında ülkenin bütünlüğüne zarar verecek cümleler, yazılar dile getirildiğinde bu bir fikir değildir. Bu ülkenin vatandaşı olarak bu ülkenin bölünmesine bu tamamen vatana ihanettir. Bu sebepten yargılananlar da cezasını çekecek yani, başka bir açıklaması yok. Bugün dönüp ülkeye zarar verecek, ülkenin bütünlüğüne, birliğine zarar verecek açıklamalar yapacaksanız bunu yapacak olan her kimse cezasını çekecek. Bunu ötekileştirmeyin. Biz Kürtler zaten fikir düşüncesi yüzünden cezaevindeyiz. Siz Kürtler anayasayı kullanarak, hukuku kullanarak, demokrasiyi kullanarak hakkınızı savunun. Bakın şu an mesela ben de iktidarı desteklemek istemiyorum. Ben şu an iktidarı desteklemiyorum. Şu anki iktidardan da memnun değilim. E, elime silah alıp da çıkıp ona buna silah mı sıkayım? Ben şu an iktidarı desteklemek istemediğimi, iktidarı hakkındaki düşüncelerimi, eleştirilerimi yapabiliyorum değil mi? Dönüp işte ben iktidar konusunda mutlu değilim. Bize verdiği vergilerden dolayı mutlu olmadığımı, bize bize sunduğu imkanlardan dolayı mutlu olmadığımı, ekonomik durumumuzun kötü olduğunu dile getirebiliyorum. Kendi eleştirimi yapıyorum. Ülkeme zarar vermeyecek şekilde eleştirimi yapıyorum. Benim dediğimi yapmıyor diye ben dağa çıkıp askeri mi vurayım? Bu mudur yani karşılığı? Bunu yapanları destekleyenler dönüp bizim gözümüzde vatan hainidir. Başka bir açıklaması yok. Fikrinizi anayasaları kullanarak beyan edin veyahut da düşüncenizi beyan edin. Ülkenin bütünlüğüne zarar vermeyecek şekilde düşüncelerinizi beyan edin. Bir yanlış varsa oturup konuşarak beyan edin. Birkaç kişinin, daha doğrusu yıllardır bir örgütün dağa çıkmasını, onu desteklemek, onlarla beraber olan insanlar fikrini beyan etmiyor. Vatan hainliği yapıyor. Bugün yirmi iki yıldır bir hükümet sistemi, bir iktidar var. Ben şahsen beğenmiyorum. Ama ben beğenmiyorum diye dağa çıkıp silah almıyorum elime. Her seferinde ben şu anki iktidarı beğenmediğimi dile getiriyorum. Şu anki partiyi beğenmediğimi, şu anki hükümetin işleyişini beğenmediğimi ve sebebini açıklayarak söylüyorum. Yani benim derdim sadece vatanım, ülkem, milletim yani. Vatansever olduğumu, kendi ülkeme faydası olacak kişilerin yönetmesini istiyorum. Tek derdim bu. Eğer gerçekten bir vatanseverseniz sizin de derdiniz bu olması gerekiyor. Yok ben etnik kökenim Kürt, ben Kürtleri destekleyeceğim. Öbürü çıkacak Laz, Lazları destekleyecek.
Öbürü Arap çıkacak, Arapları destekleyecek. Bunun ülkeyi parçalamaktan başka bir faydası yok. Bunu yapınca bu ülkeyi parçalamak için uğraşmış oluyorsunuz. Başka hiçbir şekilde açıklaması olamaz bunu. Bir ülkede ırkçılık yapan insan o ülkeyi parçalamak için mücadele eden insanlardır. Bugün siz Kürtler kendinizi ötekileştirirseniz Lazlar da, Çerkezler de, X diğer vatandaşlar da kendini etnik kökeninde ötekileştirmeye çalışırsa bu ülke nasıl ayakta duracak? Amerika'da çıkıyor adam dönüp ben işte şuradan gelmeyeyim buradan gelmeyeyim demiyor. Amerikan vatandaşıyım diyor, konu kapanıyor. Amerikan yasaları neyi gerektiriyorsa ona uyuyor. Niye Türkiye'de yasalarda kendinize ayrıcalık, güvence, yok işte bunlar olursa silahlar kalkacak gibi açıklama yapıyorsunuz? Kobani olayını desteklediğinizde Kobani olaylarında yaptığınız konuşmalar ülkenin birliğine ve bütünlüğüne zarar verecek açıklamalardı. Bir terör örgütünü destekleyecek açıklamalar yapmışsınız. Yani bunu inkar edemezsiniz herhalde. Çünkü arşivlenmiş bunlar. Ve bu sebepten ötürü yargılanıyorsunuz. E bu sebepten ötürü yargılanan bir insan dönüp de ya işte biz hakkımızı arıyoruz. Biz işte etnik dilimizi korumaya çalışıyoruz. Sanki burada dönüp kendi dilini, kendi kültürünü yaşayamıyorsun. Mardin'deki tabelalar ortada. Dönüp Türkçe yazı asmıyorsun Mardin'deki tabelalar. Mardin'deki tabelaların hepsi ya Kürtçe ya Arapça ya da ne bileyim başka bir dil. Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne ait Türkçe olmayan tabelalar var. Hadi Türkçeyi geçtim, bir kısmı en azından Türkçe olsun biz anlayalım. Ben Kürtçe okumak zorunda mıyım ya da Arapça okumak zorunda mıyım? Türkçe okuma yazma biliyorum. Orada yaşayanların bir kısmı etnik kökeni Kürttür ama çoğu da Kürtçe okumayı bilmiyor. Türkçe okumayı biliyor. Kürtçe konuşmayı biliyor ama Kürtçe konuşmayı biliyor sadece. Okumayı bilmiyor. Ve siz dönüp ırkçılık yaptığınız için Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne ait billboardlarda bile Türkçe yazı koymuyorsunuz. Bu sizin zaten düşüncenizi, fikrinizi ortaya koyuyor. Sizin vatana olan duruşunuzu, ülkenin bütünlüğüne ve birliğine olan duruşunuzu gösteriyor zaten. Yani bu ülkenin bütünlüğünü düşünen bir insan anayasada ana dilin Türkçe olduğu bir ülkede Türkçe dilini kullanmadan kamu kurumunda billboard asar mı? Mardin Büyükşehir Belediyesi adı altında bakabilirsiniz. Billboardların bir kısmında Türkçe yazı hiç yok. Tamamen yok. Yani yüzde bir de değil. Tamamen yok. Ya Arapça ya Kürtçe koyuyorsunuz. Bu sizin zaten ırkçı olduğunuzu gösteriyor. Başka bir açıklaması yok. Mardin Büyükşehir Belediyesi Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir belediye değil mi? E Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir belediyede neden Türkçe bir yazı kullanmıyorsunuz? Ha, bunu Van'da yaptı, trafik kurallarında yaptı, tepki gördü ama sizinkisi halen daha belli olmadı galiba. Kimse görmedi, göze gelmedi. Yarın öbür gün o da göze çarpacak. Kaçmaz yani.
Lerinden dolayı, düşüncelerinden dolayı cezaevinde. E Kobani davasına baktığınız zaman tamamen bir siyasi dava. Burada bir şey yok.
Kobani siyasi bir dava değil.
Mesela ben gitmişim, Kobani'ye gitmişim ama valiliğin emrini alarak Kobani'ye geçmiş.
Vali ne alaka ya? Siz e, suç işleyeceğiniz konularda validen mi izin alıyorsunuz? Siz Kobani'ye gitmek istediğinizi söylemişsiniz, vali de izin vermiş. Siz orada bir terör örgütünü destekleyeceğinizi söyleseydiniz vali zaten o esnada sizi içeri atardı. Bırakın Kobani'ye, sizi <laughs> tutuklardı yani.
Bir grupla on beş kişiyle gitmiş. E şimdi Devletin valisi izin veriyor, Kobani'ye gidiyor ve
Devletin valisi senin gittiğin her yere izin verir. Bak çarpıtmayın. Devletin valisi sana izin vermiştir gitmene. Gidip orada terör örgütünü destekle dememiştir. Gidebilir miyim demişsin, gidebilirsin yani. Bunu demen de gerekmiyor. Yani sen orada Mardin Büyükşehir Belediyesi adı altında bizi tanıtmak için gitmedin ki. Bir suç örgütünü desteklemeye gitmişsin. Hatta desteklediğinden dolayı on yıl hapis yemişsin. Ve sağlığından dolayı çıkarmışlar seni ama halen siyasete devam ediyorsun. Daha doğrusu halen ırkçılığa devam ediyorsun.
arkasında bir dava açılıyor. Kobani'de ne demişim? Dünyanın IŞİD çetelerine karşı duyarlı olması gerekir diye bir konuşma yapmış.
İçeriği çok önemli. Lütfen içeriğine odaklanalım. Böyle dışarıdan üstü sıvazlamamak lazım. Orada Kobani hakkında yaptığınız açıklamaları, Kürtçe daha doğrusu yaptığınız açıklamaları direkt dile getirmeniz daha iyi olurdu. Öyle üstü kapalı bir şekilde ben bunu dedim deyip çekilmeyin. Ne paylaştığınızı biz burada söyleyemiyoruz. Siz çıkın söyleyin.
E bunu suç sayacak bir anlayış tamamen bir siyasi nedenlerle açılmış bir dava ve kararlar da o şekilde verilmiş. Yani Kobani davası diye bir şey yok. Bir süreç başlatılacaksa elbette.
Kısacası Kobani konusundaki düşünceleriniz belli. Mardin'de yaptığınız çalışmalar da, Türkçe dilini kullanmadığınız konular da belli. Sizin Türkiye Cumhuriyeti'nde olup ana dil, resmi dil üçüncü maddesinde de yer almasına rağmen, ana dili Türkçe olmasına rağmen kurumlarda Türkçe dilini kullanmadığınızdan da belli. Daha önce İstiklal Marşı'nı okumak istemediğiniz için bir oturum yapıp oy birliğiyle İstiklal Marşı'nı okumayacağınızı da beyan ettiğiniz ortada. Yani bunları biz unutmadık. Sizin geçmişiniz ortada. Onlar da belli. İstiklal Marşı'nı okumak istemeyen, Türkçe dilini kullanmak istemeyen, Kobani konusunda bölücü terör örgütünü destekleyen ve silahlar eğer ki bize güvence verilirse bırakılacak diyen, ki zaten güvence herkese verilmiş, sadece size değil. Sizin bir güvence talep etmeniz doğru değil. Çünkü zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin bir güvencesi var. Kendisi sizi ayrıcalıklı kılacak olan bir şey yok. Kürtçe konuşabiliyor musunuz? Konuşabiliyorsunuz. Kürtçe konuşmayı bırakın. Kendi bulunduğunuz belediyede, kendi bulunduğunuz belediyenin başkanı olarak astığınız billboardlarda Türkçe yazı yok. Daha neyin peşindesiniz siz? Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Yani ne desem boş. Burada yaptığınız açıklamalar sadece sizi, Mardin'de bulunan insanları, Doğu'da, Güneydoğu'da bulunan insanları provoke etmekten başka bir şey değil.